Alkışlar, iyi eğlenceler.
Antakya'daki Gazi Ortaokulu'na depremde 6 tane atölyesi yıkılmıştı. Biz de Kadın İşbirliği Geliştirme Derneği olarak 6 Şubat 2023'ten beri bölgeye destek çalışmaları yapıyoruz. Yine oradan gelen bir çağrıya ses verdik ve bir bağış kampanyasıyla bir konser düzenledik. Şu ana kadar biraz önce baktım çünkü hala bankaya, hesaplara para yatıyor. Çok güzel 20 liradan 40 bin liraya kadar bağışlar geliyor. 390 bin lirayı bulduk. Basın açıklaması yaptığımda 400 bin TL acil ihtiyacımız diye açıklama yapmıştım. Bugün de burada bağış toplayacağız. Geçeceğimizi umuyorum ama okulun tabii robotik kodlama atölyesi de gittiği için oranın maliyeti 1,5 milyon civarında. Ama biz diğer atölyeleri inşallah bu topladığımız paralarla revize edebileceğiz. Deprem bölgesinde hala hayat normale dönmedi. Devletin çalışmaları devam ederken milletimizin de oraları unutmamasını rica ediyorum. Çünkü oradaki insanlar maddi destekler dışında manevi desteğe de çok ihtiyaçları var. Onların en çok canını yakan şey unutulmak hissi. Unutmayalım. Acıyı birlikte birbirimize destek vererek paylaşalım.
Biz bu kampanyanın tüm sahne ve organizasyon sürecine sponsor olarak ve tüm organizasyonu sağlayarak destek verdik. Bunun için de çok gururlu, onurlu ve mutluyuz. Bu hepimizi çok derinden etkileyen bir olaydı. Unutmayalım ve unutturmayalım, devamlılığını da sağlayalım. Özellikle de biz bu tarz işlerdeki sponsorluklarımızda en önem verdiğimiz şey farkındalığı artırmak ve diğer bizim gibi bu ülkemize, insanlarımıza gönül vermiş, değer vermiş insanları bu işler için tetiklemek.
6 Şubat tarihinde 4.17'de oluşan depremde birçok atölyemizi, okuldaki birçok eşyamızı kaybettik.
Okulumuz orta hasarlı, orta hasar aldı depremde. Güçlendirme faaliyeti yapıldı. Şu an okula geçebilecek düzeydeyiz. Güçlendirmesi yapıldı. Fakat okulda hiçbir malzememiz yok şu an. Atölyelerimiz vardı, bizim kütüphanemiz vardı, görsel sanatlar atölyemiz vardı, zeka oyunlarımız vardı. Birçok atölyemiz vardı. Çocukların sosyal alanı vardı bu konuda. Şu an onları oluşturabilmek istiyoruz. Bizim 25 öğrencimiz, 3 tane öğretmenimiz vefat etti depremde. Onların adını verebilmek adına o atölyelerimizi tekrar canlandırmak istiyoruz ve onların adını yaşatmak istiyoruz bu atölyelerde. Bu yardım kampanyası gerçekten ihtiyacımız olan bir durumdu. Tekrar ümit etmek istiyoruz biz. Tekrar hayal kurmak istiyoruz. Ve o atölyelere sahip olursak tekrardan ümit edebileceğiz, yeniden başlayabileceğiz. Depremin bizden çaldığı bu ümidimizi tekrardan yerine getireceğiz ve tekrar öğrencilerimizle birlikte o alanlarda eğitimimize devam edeceğiz.